Merhaba, bugün e, Byron kasacağız. Hadi hemen maçlara başlayalım. Yanımda iyi oynayan bir Emz var. İyi oynuyordu. Sürekli tekrar oynaya basıyordum. O yüzden e, videoya Brawl Stars'ın menüsünde başlamadım. Hayır ya. Üf. Gidip gidip hasar yeme artık. Bu arada ben of ya. Ben kötü oynadım bu arada, videoya başladım diye videoyu açıyordum. Oğlum üç maç arda arda kazandık. Bir maç berabere kaldık. Bir maç kaybettik diye hemen çıkıyor cidden. Bu Emz'de beyin denen şey vermemiş Allah. Oğlum isme bak. Allah için bunun iyi oynayabileceğini hani bir kafamdan düşünüyorum. Bu iyi oynasa oynasa maksimum Edgar oynar oğlum. Bu isim ne ya? Allah için oğlum. Lan yardım etsene salak çocuk. Yemin ederim ben bu iyi oynayamaz dedim ama size. Bak kanıtladım da. Ben orada ölüyorum. Ona doğru yaklaşmaya çalışıyorum. Bana gelip can basmıyor vuruşuyla. Bak mesela işte burada hiç hareket etmiyor. Oğlum. Ya beni bırak ama artık ya. Vallahi oğlum. Hayır. Ya yemin ederim salak bak. Ben patlasam ölecektim mesela. Benim önümde durması gerekiyor da. Oğlum bak sen nasıl salaksın ya. Bir video çekeyim bari dedim şurada. Oyun oynarken. Ama böyle salak insanlar gelince çekilmiyor. Ulti bas. Aslında bu sessizlik her şeyi anlatıyor ama. Ee... Ee, Edgar oyuncusu geldi. Mehmet Selim ismi. İsmi böyle bir yani normal gibi ya. Böyle sanki kardeşiyle koymuş gibi bir isim. Bu yüzden iyi oynayabilir aslında. Buna bir laf söylemeyeceğim.
Oğlum ben niye mermi tutturamıyorum? Niye her yerden adamlar beni sıkıştırıyor her tur? Hayır. Hayır. Ya ama Edgar ne yapıyorsun ya? Yemin ederim oğlum bak artık dur ama artık. Ölecek, ölecek. E gel de en azından can basayım. Yemin ederim bıktım ya. Hiç kimseye yardım etmiyorum. Tek başıma takılacağım oğlum. Can basacağım, çocuk daha kaçıyor salak ya. Oğlum niye benim yanıma geliyorsun? Gitsene, adamlara dalıyordun az önce. Ultiyi nereye atıyorsun? Çok güzel oynuyorsun var ya oğlum. Gözlerim yaşardı. Ya oğlum bak arkadaki adamlar bana saldırırken sen ne, ne yapıyorsun hani oğlum? Ya ben böyle bir şey görem görmedim hani oğlum, çok kötü oynuyorsun. Hani tamam mı? Anladın mı? Çok kötü oynuyorsun. Tamam anladık. Oyunun en kötü oynayanı sensin ama artık lütfen. Ya oğlum gel bak. Oha tek yedim. Hiper ulti basıp salak ya. Oğlum öldü ya. Oğlum ne yapıyorsun? Aa, ben Byron'u nasıl kasacağım? Brawl Hockey kaç kişilik? üç kişilik. Hmm, evet. Aslında knockout oynayabiliriz ya. Evet, knockout güzele benziyor. Haritası. <coughs> Bu arada uzun süredir hasta olduğum için video gelmedi. Dynamike ne alaka hani? Oğlum hangi kafayla almış olabilirsin ki? Cidden benim beynim almıyor şu Dynamike. Hani ne, niye aldın ki? Hani haritaya gitmiyor oğlum direkt bak. Ne ara öldüler oğlum. Ben niye mermi tutturamıyorum? Hayır tamam hadi. Hadi saldır. Aa ulti de olmadı. Ulti dolar. Ulti basarım alırım diye tahmin ettim. O yüzden dibine girdim. Mermisi yoktur dedim de ah be. Neyse. Oğlum Dynamike.
Oğlum bak şuradan geçerken merminin şöyle çıktığı gözüküyor. Ateş ediyorum, arkaya gidiyorum. Bak gitmiyor mermi. Oy <laughs> bu arada ikisi de aynı anda çok güzel ölmedi mi? Mandy iyi oynuyordu. Şu Dynamike sürekli ölüyor ya. O sıkıntı. Hı hı, Dynamike aynen öyle. De dönüyor sanki bir şey yapmış gibi. Oğlum sen nasıl bir salaksın ya? Hadi. Dynamike saldırır mısın lütfen ama artık. Oğlum lütfen saldırmanı bekliyorum ben senin. Ama niye bana ulti basıyorsun oğlum? Tamam tamam. üçe bir alırsınız. Yani bir zahmet artık alınsın artık. Kaç kupa oldu? sekiz yüz yirmi iki. sekiz yüz otuz kupa yapıyorum çünkü e, uzun videolar çok izlenmiyor. Uzun gameplay videoları çekiyorum. Mesela üç dakikalık Miko Char'la attığım video mesela atıyorum doksan izlendi. Atmıyorum tabii, doksan izlendi zaten de. Uzun çektiğim videolar Mortis falan otuz izleniyor mesela. Stu yirmi izleniyor. Bu yüzden bir de Byron da çok ünlü bir karakter olmadığı için bu daha az izlenecek büyük ihtimalle. Oğlum lütfen önümden çekil ama artık. Bu yüzden büyük ihtimalle video kısa olacak. Hayır tamam hayır ya. Uf. Hadi Piper. Rico duvardan sektirerek ateş et. Rico ama öyle ölme. Tamam. Aldık güzel. Tamam bu arada ikisini birden aldım. Çok güzel. Şimdi şu Mandy'yi alırsam. Tamam. Miko şey e, Rico aldı. Eee, videoyu nasıl bir kapatacağım için bir giriş bulamadığım için videoyu direkt kapatmaya tercih ediyorum.